Herkese merhaba arkadaşlar. Renklerin enerjisine sizler de benim gibi inanıyorsanız bu harika rengin, bu eşsiz ürünlerin keyfini benimle birlikte bu videoda çıkartmanız için elimden gelen her şeyi yapacağım arkadaşlar. Ürünlerin enerjisine, renklerin enerjisine inandığım gibi benim de enerjime sizler inanıyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Farmasinin Haziran ayı müthiş enerjili ürünlerle dolu arkadaşlar. Her bir yeni ürünü sabırsızlıkla deniyorum ve biliyorsunuz ki ilk kez kutuyu sizlerle birlikte açıyorum, deniyorum. Olumlu, olumsuz tüm yüzümdeki tepkileri ya da ürün hakkındaki tepkilerimi, iyi ya da kötü hepsini birlikte görüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben hayatta yalan söylemem. Neden söylemeyeceğimi de söyleyeyim sizlere. Kimsenin kul hakkına şu video ya da şu ürünle ilgili giremem arkadaşlar. O yüzden iyi ya da kötü, beğendim ya da beğenmedim diye tüm yorumlarımı yapıyorum. Blood Orange serisinin Blood Orange. Ya görüyorsunuz değil mi? Rengin güzelliğine bakın. Çok cıvıl cıvıl değil mi? Böyle içinizi aydınlatıyor ki biliyorsunuz artık o malum hastalıktan bahsetmek istemiyorum ama inşallah yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik diyorum. Ve Blood Orange serisinin body wash'ını ilk kez paketini açarak portakal kokusunu sizlerle birlikte deniyorum arkadaşlar. Deneyeceğim. Şöyle. Hem köpürmesine birlikte bakalım. Yalnız bir damla da eşsiz formül diyebilirim sizlere arkadaşlar. Oh, harika kokuyor, bildiğiniz kızgın kumlardan serin sulara atlar gibi o enerji var arkadaşlar. Ve Farmasi'nin Wash, ıı, Body Wash serisinde bu Blood Orange'ın ya enerji yüklüymüş zaten. O yüzden yemin ediyorum okumadım bile ya. Şu an size gösteriyorum ve katalogdan birazdan hep birlikte okuyacağız arkadaşlar. Vücudumda, yani bu videoyu çektikten sonra gidip bu ürünlerle birlikte duş alıp dışarı çıkmak istiyorum bahçede. Şöyle salına salına gezmek istiyorum. O kadar enerjiye sahip olacağınıza yüzde bir milyon eminim arkadaşlar. Bayıldım kokusuna. Böyle buram buram portakal kokmuyor. Böyle acı acı portakal kokmuyor arkadaşlar. Ya da belli bir saatten sonra hani böyle bir şey parfüm sıkarsanız ilk sıktığınız anda çok güzeldir, mükemmeldir ama sonradan böyle bir kokusu e, peynir küfü gibi kokar. Böyle ağır gelir size sıcaktan, Allah'ım nereden sıktım bunu, nereden sürdüm dersiniz ya. İşte o koku burada yok arkadaşlar. Mükemmel.
Vallahi çok beğendim. Bu arada elimin üstünde dursun. Elimi yıkayıp gelmeyeceğim. Bu elimle devam edeceğiz bütün işlemleri. Body wash'unu geçtikten sonra hemen sizlere hand wash'unu arkadaşlar. üç yüz mililitre. Bunu söylemiştim değil mi? iki yüz yirmi beş mililitre duş jeli, üç yüz mililitre sıvı el sabunu. Hemen bunu da sizlerle açıyorum birlikte. İlk kez deniyorum. <laughs> Deneyemiyorum. Tıkını atmayı unutmuşum. Evet, şu an geliyor. Bir damla. Evet. Bakın görüyorsunuz elimin üstüne bir damla aldım. üç yüz mililitre ve bunu da aynı şekilde köpürme oranı, temizleme oranı hepsini sizlerden birlikte görüyorum. Duş jelinin kokusu nasılsa sıvı el sabununun kokusu da aynı şekilde arkadaşlar. Kesinlikle oynama yok. Bir de biliyorsunuz ki bazen bazı firmalar bunu özellikle yapıyor. Aldanıyorsunuz. Ee, tester'ında denediğinizde ya da işte body wash'ında denediğinizde ya da koltuk altında denediğinizde ürün harika kokuyor. Ama diyorsunuz ki bu seriyi tam alayım, tam set olarak kullanayım. Diğer ürünlere denediğinizde koku farklılıkları oluyor. Ben bununla karşılaştım. Firma ismini vermeyeceğim ama belki ilerleyen zamanlarda hani olur da böyle <laughs> seti meti önüme denk gelirse artık yardırırım gider. Yalnız yani sıvı el sabunuyla duş jeli aynı kokuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve e, bazı sıvı böyle deterjanlarda yapış yapış böyle iğrenç bir formülü vardır. Yani gerçekten söylüyorum. Böyle elinize geldiğinde akmak bilmez. Hele bazı sabunlarda bu kesinlikle öyle. Yıkarsınız yıkarsınız elinizden o sabun gitmez yani. Bir türlü ayrıştıramazsınız. Bu şu an susuz bile bakın elimde o etkiyi, o tepkiyi bende vermedi. Bravo. Birazdan elimi yıkayıp tekrar geleceğim ama hem duş jeli için hem de el yıkama için. Spreyini en son, en sona bırakıyorum. El ve vücut losyonu. Hemen. Bu arada bundan önceki videomda hala izlemediyseniz biliyorsunuz ki farmasi yeni tüy dökücü çıkartmıştı arkadaşlar. Üste bırakıyorum, mutlaka izleyin. Ben bayıldım. Harika bir ürün. Herkese tavsiye ediyorum. Önemli ipuçları da verdim. Kesinlikle videoyu atlamayın. İzleyin arkadaşlar. Losyonunu arkadaşlar koluma sürerek deniyorum. Yalnız sürülür sürülmez böyle kendimi İzmir'de Alaçatı sahilinde böyle gezerken hissettim, yemin ediyorum. Vallahi herkes alsın. Böyle siz geçerken, hani şöyle siz geçerken sahilden sessizce geçmeyeceksiniz arkadaşlar. Arkanızdan buram buram bu portakal kokusunu, portakal çiçekleri ben çok severim. Kesinlikle hissedeceksiniz ya. Bir şarkıdan gireyim böyle Ata Demirer'den. Benim yerime de sev. Sesim güzel değil ama olsun. En azından konuşurken diksiyondaki sesim iyi çıkıyor. Buna eminim. Ay ay bayıldım bayıldım bayıldım. Bu arada iki yüz mililitre arkadaşlar. Tüm vücudunuza bir buçuk ay boyunca yeter. Benim gibi eğer her gün kullanacaksınız yeter arkadaşlar. Ama dediğim gibi böyle haftada bir banyodan sonra kullanacaksınız. Eğer daha uzun süre gider. Hemen buna bakıyoruz. Neymiş arkadaşlar? Vücut peelingi. Onu da hemen sol kolumuzda deneyelim.
Sizlerle, ilk kez sizlerle açıyorum. Hadi bakalım. Eğer Brown Sugar'daki gibi harika bir ürünse bu setten de vazgeçemeyeceğim ama bak bakın arkadaşlar, bunu net söylüyorum. Brown Sugar. Ki o seriyi de hala videomu izlemediyseniz onu da bırakıyorum arkadaşlar şuralara. Mutlaka o videoyu da izleyin. Ya favorim o. Bu serinin favorisi. Onu ben yaz kış kullanırım hayatta. Yani bu onun önüne geçer mi? Bakın kullanmadığım halde söylüyorum. Brown Sugar'a hasta oldum. Ben öyle kahveli böyle çikolatalı kokuları çok severim. Bu arada peelingi alıyorum. Hemen kolumun üstüne şu şekilde sürüyorum. Bayağı aldım ya. <laughs> Yalnız abarttım şu an. Hemen bunu da sürüyorum. Gerçekten çok güzel. İlk kokladığım kokunun aynısı tamamında var. Tabii testi ne geçecek arkadaşlar? Vücut spreyi. Çünkü serinin tamamını kullandığınızda buram buram portakal <laughs> çiçeği olarak gezeceksiniz. Ben de bugün bluzumu bu... Ay Allah'ım. Ben de bugün bu ben de bugün bluzumu <laughs> bu ürünler için giyindim. Aynı enerjide olalım diye. Yalnız ben bunu bütün vücuduma yayarmışım. Çok fazla aldım gördüğünüz üzere. Ay çok gereksiz oldu yani. Bir damla almanız yeterli. Muhteşem ya. Bu arada bu içindeki miller, tanecikler arkadaşlar kesinlikle kolunuzu çizmiyor. Ben X markalardaki ürünlerden de kullandım. Daha öncesinde zaman zaman denemem için bana gönderiyorlar. Eş dost arkadaş gönderiyor. İşte Nurcan'cığım bir dener misin, bakar mısın, sence nasıl, ya da bize gelen kalan misafirlerimiz oluyor. İşte Nurcan bak bunu aldım çok güzel falan filan. Sürdüğüm zaman böyle bazı mil tanecikleri olan böyle çiziyor arkadaşlar. Yani cildimi bildiğin haşır haşır çiziyor. O yüzden e, cildime zarar verdiğini düşünüyorum. Oradaki ölü deriyi kaldırıyor değil. Yani bir deri değil orada kalkan bence. üç beş deriyi kaldırıyor kesinlikle. Ama bu da çok güzel bir formül. Gelin hemen içeriğinden bahsedeyim size elimi yıkamaya gitmeden önce. Hislerinizi uyandıracak kokusuyla Blood Orange Turmeric diye okunuyor galiba serisi. Akdeniz'in mis kokulu portakal bahçelerinin ve zerdeçalın enerji verici temasını hoş bir esintiyle sunuyor ki ben zerdeçalın hastasıyım. Her yemeğime, salatama, çorbama, pilavıma, her bir şeyime katıyorum arkadaşlar zerdeçalı. Mutlaka hayatınızın her anında eksik etmeyin. Sabah kahvaltınızda yumurtanızın üstüne atabilirsiniz. Muhteşem, muhteşem arkadaşlar. Sizlere çok yarayışlı bunlar, kesinlikle kullanın. Ee, seride bulunan özel, özenle formüle edilmiş duş jeli. Burayı tekrar ediyorum. Seride bulunan özenle formüle edilmiş duş jeli, vücut peelingi, sıvı el yıkama sabunu, vücut losyonu ve vücut spreyi ile cildinize hak ettiği bakımı yaşatırken, sonuna ben de ekliyorum, kendinizi Değerli hissetmeniz için mutlaka, mutlaka, mutlaka ürünlerden değil arkadaşlar. Kendinizi değerli hissetmek için ürün almayın. Kendinizi hep değerli hissedin. Her üründe değerli hissedin arkadaşlar. Ben bunu söylüyorum. Bazı reklamlar oluyor böyle, biliyorsunuz ki kadınları gerçekten kullanıyor. Nasıl kullanıyor? Kendinizi kötü mü hissediyorsunuz? Tüm kadınlar aynı anda böyle bakıyoruz reklama. Evet. Bir ısırık daha, bir içim daha der gibi yani. Şişman mısınız? Vücudunuz çok mu kötü? Tüyleriniz çok mu var? Bütün olumsuzluklar kadınların üzerine. Neden kardeşim bu kadar bizim üstümüze geliyorsunuz? Gelmeyin. Biz kendimizi iyi hissediyoruz. Her hak ettiğiniz yaşamı alırken, hak ettiğiniz enerjiyi alırken farmasinin ürünleriyle her zaman kendinizi değerli hissedin diyorum arkadaşlar. Evet, ben bir yıkamaya gideyim. Gene çok konuştum. Elimi yüzümü yıkayayım diyormuşum. Komple peelingi, sıvı el sabununu ve aynı zamanda duş jelini yıkayayım, geleyim ve sonra spreylenelim. Genel olarak sizlere neler hissettiğim hakkındaki fikrimi bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, ben geldim. Hoş geldim. <laughs> Hatta peeling yaptığım yere şurada ellerimi yıkarken Allah'tan burası stüdyomda, şurası hemen mutfağım, şurası makyaj yaptığım aynen, burada ürünleri dizimi. Her şey birbirine yakın, şurası terasım. Şöyle kafamı kaldırdığımda denizi görüyorum falan filan. Yani e, tam benim enerjime uygun bir yer oldu. Çok teşekkür ediyorum Rabbime önce bize böyle bir yer nasip ettiği için. E, bu arada Nurcan Doğanlar kim çok merak ediyormuşsunuz. Size hakkında bilinmeyenlerin hepsini bir video çekeceğim arkadaşlar. Gerçekten Nurcan Doğanlar kim? Nereden geldi? Nasıl birisi? Sizlerden biri aslında. Hem de kendinize, benim hayatımdan, kendinizin hayatına e, yaşamış olduğunuz her bir şeyin ucundan tutarak benim enerjimi hissedeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Burada kuşlar geçiyor, böyle gözümü alıyor. E, benim hayatımdan, hayatımdaki hikayeden siz de kendinize pay çıkartacaksınız. Hepimiz düştüğümüz yerden bir şekilde kalkıyoruz. Ama daha hızlı, daha güçlü, daha emin adımlarla kalkıyoruz. Bunlar için de, hakkında bilinmeyenler için de mutlaka beni takipte kalın arkadaşlar. Şimdi peeling yaptığımız yere elimi yıkarken demiştim. Konu konuyu açıyor, konu beni açıyor. Hemen bir losyonu sürelim. Bakalım o yumuşaklığı, o Akdeniz esintisini <laughs> bu kolumda komple hissedecek miyim? Buraya da biliyorsunuz ki duş jeli sürmüştüm. Aynı zamanda kolumun bu tarafını da yıkadığım için yine bu tarafa da sürüyorum. Şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Yeterli oluyor. Çok böyle elinize doldurmayın. Yani omuzunuza kadar çıkartabilirsiniz ürünü. O kadar yoğun formülü ve güzel. Komple sürdüm arkadaşlar.
Yalnız kokusu muhteşem, dediğim gibi o böyle ağır bir portakal kokusu yok. Böyle limon çiçeği ile portakal çiçeği arasında böyle ekşili bir ton. Yani bu zerdeçalın da etkisi var bunda. Ama muhteşem, muhteşem, muhteşem. O yumuşaklığı, o hissi, o yaz esintisini size veriyor. Ee, bu ürünler yazlık ürünler mi bilmiyorum. Kış içinde kullanılabilir. Ancak e, tabii ki bizlere bağlı. Eğer ki çok iyi tanıtır, çok iyi anlatır, doğru kullan, kullanıcıya bu ürünlerin hepsini ulaştırırsak farmasi bizler için böyle setler çıkartmaya devam edecek. Hadi bakalım. Bismillah. Deniyorum. Yalnız böyle pufları ılık ılık indi ya böyle tenime. Kendimi o kadar iyi hissettim ki sanki şu an denizden gelmişim. Böyle yemek, aperatif bir şeyler atıştıracağım ve e, birazdan yazlık çarşıya çıkmak için hazırlanacağım. Yani böyle o hazırlanırken duştan çıktığınızda vücudunuza böyle parfüm sıkarsınız ya, o mutlulukla böyle. Teniniz hafif hafif yanmış. İşte aynen o enerjiyi verdi bana arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer ki böyle e, meyvemsi kokuları seviyorsanız benim gibi sakız kokularını mutlaka sizlere tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer hala da kanalıma abone olmadıysanız, ki biliyorum olmuşsunuzdur. Ve dediğim gibi ilk kez farmasi ürünlerinden benimle birlikte haberdar olmak istiyorsanız tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz bütün gösterimlerim premier olarak ilk sizler izleyip canlı canlı sohbet edebiliyoruz aynı zamanda. Bana oradan yazabilirsiniz. Kesinlikle cevaplar benim tarafımdan veriliyor arkadaşlar. Yorumlar da dahil olmak üzere. E, sosyal medya uzmanım yok. Tüm sosyal hesaplarımı kendim şahsen bizzat kullanıyorum arkadaşlar. Hepinize cevap veriyorum. Soracak olduğunuz soruları hepsini aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.